Merhaba çocuklar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım herkes masallarımızı her akşam dinliyordur. Evet çocuklar, sizinle birlikte bugün kaplandan bir saat yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz iki tane farklı boyutlarda yuvarlak, daire, bir tane kaplanımızın kuyruğu. Ben sizi bekletmemek adına bunları hazırladım. İki tane kulak, bir tane burun, iki tane oynar göz ve saatimizin akrep yelkovanı. Sayıları da ben sizin için daha önceden yapıştırdım. Kaplanımızın bitmiş halini de göstereyim size. Evet, bitmiş hali de kaplanımızın bu çocuklar. Şimdi hazırsanız yapıştırmaya başlıyorum. Öncelikle kaplanımın gözlerinden başlıyorum yapıştırmaya. Daha sonra burnunu yapıştırıyorum. Kulaklarını yapıştırıyorum şimdi. Şimdi iki parçayı birleştiriyorum çocuklar. Büyük olanı kafa kısmına getirip yapıştırıyorum, gövdesini yani. Kuyruğunu yapıştırıyorum. Akrep ve yelkovanını yapıştıracağım. Saatimiz kaç olsun? dokuz olsun. Evet çocuklar, akrep ve yelkovanı da yapıştırdığımıza göre artık kaplanımızın ağzını ve bıyıklarını da yapabiliriz. Bunları da yaptıktan sonra kaplanımız hazır. Gördüğünüz gibi çok kolay bir etkinlik. Herkesten etkinlikleri bekliyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.